Tatlım benim. Burhanettin Bey bizim Tarsus'umuzu Tarsus yaptı.
Çok iyi.
Ama elimizden gitti Mersin'e sonra.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Mersin programı kapsamında Erdemli ve Akdeniz ilçelerinin ardından üçüncü durağı Tarsus oldu.
Annene selam söyle. Çocuk evlat yetiştirdi. Hayırlı bol kazanç olsun.
İlçedeki esnafları ziyaret eden Akşener girdiği bir dükkanda çalışanlara gün içinde kaç müşteri geldiğini sordu. Sadece bir kişinin alışveriş yaptığını öğrenen Akşener, "Yürümez ki bu iş, vay be" diyerek şaşkınlığını dile getirdi.
Şimdi bu çerçeve içinde işler nasıl? Müşterinin alım gücünün düşüklüğünden çok şikayet ediyorsunuz. Kaç müşteri geldi? Satın alan.
Bir tane işte çeyrek saat.
Yürümez ki bu iş. <laughs> Evli misin oğlum? Çocuk var mı? Nasıl? Geçinebiliyor musun? Gelin çalışıyor mu?
Bir kuyumcu dükkanındaki kadın esnafın kendisine olan ilgisine kayıtsız kalmayan Akşener, selfie isteğini de geri çevirmedi.
İşler nasıl?
İşler. Biliyorsunuz ortamın durumunu.
Evet.
Yani işler kesat gidiyor.
İftar etmeden.
Evet.
Bugün daha hiçbir şey yapmadınız.
Bugün yok. Aynen.
Oo.
Fiyat uçtu gitti mi ne olacak bilmiyorum. Canım benim.
Sağ ol.
Ama bir resim istiyorum.
Tamam.
Bir resim istiyorum.
Aa, yok selfie yapacak arkadaş. İndir kızım.
Heh, in, indireyim hayatım, indireyim.
İndir. Ha. Aa.
Ay canım benim ya. Ne yakıştık birbirimize. Tatlım benim.
Bence de.
Ay.
Akşener'in Tarsus programında İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi ve yerel yönetimlerden sorumlu Başkan Yardımcısı Burhanettin Kocamaz'a da ilgi oldukça fazlaydı. Tarsus'u Tarsus yapan Kocamaz'dır diyen vatandaşa Akşener, çok iyi diyerek teşekkürlerini iletti.
Burhanettin Bey bizim Tarsus'umuzu Tarsus yaptı.
<laughs> Çok iyi ya.
Ama elimizden gitti Mersin'e sonra da artık biliyorsun.
Esnaf ziyaretleri ardından Başbakan Akşener sloganları altında kendisini bekleyenlere hitap eden İYİ Parti lideri, atanamayan öğretmenler, E Y T'liler ve çiftçiler için verilen sözlerin unutulduğunu söyledi.
üç bin altı yüzü dile getiren kişiyim ama iki bin on sekiz yirmi dört Haziran'da bütün genel başkanlar üç bin altı yüz için söz verdi. Sonra unutuldu. Aynen öyle, aynen öyle. Sonra atanamayan öğretmenler için herkes söz verdi, unutuldu gitti. E Y T'ler için herkes söz verdi, unutuldu gitti. Çiftçinin kalkındıracağına Dair bütün genel başkanlar söz verdi. O da Hatay'a gitti.
Türkiye'nin uzun zamandır insanların dövüştürüldüğü siyasi bir dille yönetildiğini savunan Akşener, geçmişteki bir grup toplantısı ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşılıklı sözlerinin kendisine sorulduğunu hatırlattı.
Bir gün grup konuşmamı yaptım. Gazeteciler duruyor. Ben de zannettim grup konuşmamla ilgili söyleyecek. Dedi ki gazeteci kardeşim, Meral Hanım buyur. Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Kılıçdaroğlu'na şöyle şöyle dedi. Sayın Kılıçdaroğlu da ona şöyle şöyle dedi. Sen ne diyorsun? İçinden geçen elini körünü diyorumdu ama diyemedim. Bana ne dedim? Ve o gün partiye geldim. Dedim ki vatandaş çırak çıkıyor. Vatandaş seçmen kazık yiyor. Siyasiler birbirine başka konular üzerinden kavga ediyor.
Sandık çağrısını Tarsus'ta da yineleyen Akşener, bu harami düzeni sandıkta demokrasiyle helal oylarınızla değiştireceğiz ifadelerini kullandı.
El ele verip siz de ben, siz de biz bu harami düzeni sandıkta demokrasiyle helal oylarınızla değiştireceğiz. Çünkü